Arkadaşlar, şimdi biraz konuşmamız lazım. Bakın, çok güçlü bir açılış yapmış Series S. Ancak ondan sonra piyasa durulduğu vakit düşüşe geçmiş. Çok uzun süre stabil devam etmiş. Buradaki mumlarda bakın belli bir süre aşağı yukarı yapıyor. Ciddi bir rezistans görüyoruz. Guingnot eğrisiyle baktığımızda şu noktada bir çıkış yapıyor. Ancak bu noktadaki çıkış boş bir çıkış olabilir. Buna güvenip de bence bu anda almamak lazım. Ama tabii siz bilirsiniz. Bence bir süre sonra doların da faiz ve FDK'nın açıklamalarından sonra muhtemelen çift paralel çizginin tepe noktasından sonra yukarıya doğru seyredecektir diye düşünüyorum. Haliyle yani dibi zaten buralarda görmüşüz. Bundan sonrası da çok ciddi artış yapabilir. Ama stoklar da tükenebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama dikkatli olmanızı öneririm. Şu an hacim çok yüksek değil. Gördüğünüz gibi çok küçük hacimler piyasada çok ciddi şeye mal oluyor. İnsanlar korkuyor. Biraz ellerinde tutmak istiyorlar yani. Buradan girilir mi? Yani buradan girmesi biraz risk olur. Çünkü dediğim gibi bakın çift paralel çizgi şu an ekrana çizemiyorum ama çift paralel çizgide baktığında bunun gelecek sene 6000-6500 TL'lerde olmasını ben öngörebilirim. Öte yandan Fed'in faiz kararları açıklandıktan sonra iş nereye gider ben de emin değilim. Ona bakmanız lazım. Bir de Series X'e bakalım. CS en rahatsız edici RP'yi bul, RP'm buydu, aşırı korktum. <laughs> Oo. Arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Yani Series X. Şimdi Series S biliyorsunuz piyasa hacmi yüksek. Çok alan var, satan var. Farklı bir yapı var o tarafta. Series X biraz daha yani biliyorsunuz Xbox Series bir noktada fork etti. Fork ettiğinden beri Series S halk arasında daha popüler bir durumda. Biraz meme coin gibi yaptı kendisini. Series X ise biraz daha nasıl söyleyeyim zenginlerin elinde bir tık oyuncak gibi oldu. Şimdi bu noktada iki şeye bakmanız lazım. Yarın bir gün Çin'deki mining işlemleri ortadan kaldırılırsa ya da Biden mesela coin piyasasına vergi getirmeyi düşünüyormuş. Onlarla da yürürsen Series X'i ben çok tehlikeli görüyorum. Series X muhtemelen manipülasyona zemin hazırlıyor. Ben sizleri uyarayım, dikkatli olun. Series S'te daha az manipülasyon olabilir. Fırlama ihtimali çok yüksek. Series X ise yani küçükten girenin zarar göreceği. Ha ama param varsa 12 tane al, 14 tane al. Öyle bir noktalarda olabilir. Yani bakın şimdiden bir tane pump and dump görüyoruz. Gelecek sene pump and dump'ların sayısı artabilir. Series S X'i alanlar parası olan insan. 4K'cı tayfa. Onların eline kalırsanız mahvolursunuz. Bir de PlayStation piyasasını şimdi analiz edeyim size.
Hmm. Oha. Ya Cimri'nin bu tarafı inanılmazmış ya. Valla PlayStation buradan sonra yukarı gider. Sıkıldım. Sıkıldım muhabbet.